Buyurun.
Cem Tolunay, Zehra Tolunay değil mi?
Aa, evet.
Evet.
Ben adli psikolog Yonca. Uğur Eser'le aranızdaki vesayet davası için atandım. Yerinde incelemeyle bir ailece görüşelim istedim.
Buyurun.
Aa, lütfen buyurun tabii, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun. Vasi atanacak çocuk. Ömrüm Eser.
Hı hı.
Okulda değil mi?
Yok kızım yukarıda. Nazlandı da biraz bugün <laughs> yanımda kalmak istedi. Ee, kusura bakmayın şey her yer her yerde ev hali. Buyurun şöyle.
Yardımcı olayım.
Ay, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Misafirimiz kim?
Ee, Yonca Hanım, adli psikolog. Ömrüm. Kızım bak bu ablanın adı Yonca. Dün mahkemede amca senden bahsetmiş. O da seni merak etmiş, görmeye gelmiş.
Ömrüm, anneanneciğim. Hadi çık buradan. Ayıp olacak sonra kuzum.
Eh, dün babasını gördü, tadı kaçtı tabii.
Canım dayıcığım gel bakayım. Gel gel gel. Bakalım. Bak bu Yonca abla seninle tanışmaya gelmiş.
Merhaba. Ne kadar tatlı bir kızsın sen.
Evet öyle.
Zehra Hanım söyledi ama bir de ben söyleyeyim. İsmim Yonca. Sen de Ömrümsün değil mi? Nasılsın Ömrüm?
İyiyim, sen de iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gel bakalım. Ya kusura bakmayın Yonca Hanım, geleceğinizi bilsem işten izin alırdım ama yani şimdi gitmem şart. Bir, bir vaka olursa orada olmalıyım.
Tabii tabii siz gidin. Ben zaten Ömrümü yaşadığı yerde bir görmek istedim. Madem okula gitmemiş, bugün onunla biraz sohbet edelim. Sonra size detaylı konuşuruz.
Tamam, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Güle güle canım.
Ömrüm, bana odanı gösterir misin? Bakalım odan da senin kadar tatlı ve güzel miymiş, merak ettim.
Ee, tamam tabii ben size göstereyim.
Tam tahmin ettiğim gibi. Senin gibi güzel ve tatlı bir odan varmış.
Bak, bu da Elif. O da burada yaşıyor.
Oo, memnun oldum Elif Hanım. Zehra Hanım, biz Ömrüm, Elif, ben üçümüz biraz yalnız sohbet edebilir miyiz?
Ee, tamam, tabii. Ee, tamam, çıkayım ben. Şey kusura bakmayın ya, biz e, size hiç ne içersiniz diye de sormadık. Ne yapayım size? Çay, kahve?
Varsa bir çayınızı alırım.
Zehra anne.
Ha kuzum. Sen merak etme, ben buradayım. Siz ablayla konuşun. Ben geleceğim, söz.
Ömrüm, biz seninle ve Elif'le çay partisi verelim mi? Hem böyle biz bir şeyler hazırlarız. Sonra Zehra annen de gelir. Ona da sürpriz olur. Olur mu?
Olur. Ama Zeynep de gelsin.
Gelsin tabii, gelsin. Burası senin evin. E, ev sahibimiz sensin. İstediğini çağırabilirsin.